Evet arkadaşlar, bugün Eat or Die diye bir Roblox oyunu oynayacağız. Normalde camping'i çekecektim. Çektim de ama acayip sıkıntı oldu. Hani kamera bozuldu. Saçma şekilde falan öldüm. O yüzden <laughs> onu başka bir gün çekeceğim. Yani bayağı sinirim bozuldu ama aynı günde denemeleri yapıyorum. Yani bunu çektiğim günle onu çektiğim gün aynı. Neyse hadi izleyelim. Evet. Bu şey de değişmiyor. Sadece bunlar mı izleniyor? Tamam. Değişiyor mu? Yok. Bu yani şu şişman reis olma şansımız yüzde beşmiş şu an normal olarak. Ha, kişiye göre de değişiyor olabilir. Şu an her yeri yıkıyor, ediyor. Ama hiç kimseyi bulamıyor. Dört kişi var şu an. Hadi bakalım. Evet. Ha, etrafta birileri geziniyor. Aa, onu öldürüyor, tamam. Ama arkada da biri koşuyordu ya. Ben öyle gördüm sanki. Allah Allah. Dur bakalım. Aha. Orada biri var. Ne olsun, ne bileyim. Şey, yiyince daha hızlı koşuyorsun. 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 Bir kişi mi? Aynen, bir kişi hayatta kaldı sanırım. Yok, iki kişi. Aynen. Robot doksan bir F X X. Bu ne oğlum ya, neyse. Niye okuyayım ki zaten. Hadi bakalım, oyun başlıyormuş. yüzde dörde düştü bu arada. yüzde beş. Ve şişman adam. En şişman yani. Bakıyoruz. İkizlerden biri oldu. Şu Losa. At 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 at. Tamam. Dedim. Hop. Hop. Hop, çok hızlıyım şu an. Bir de oyunda şey var. Yemeyince normal olarak acıkıyoruz ama en şişman halimiz bu şu an. Hadi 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 hadi. Zayıfla zayıfla zayıfla. Tamam ye. İşte böyle orada şişman biri var. Öyle zıplıyor falan. Biz de ondan kaçıyoruz. Ha, geliyor mesela, kaçmamız lazım şimdi. Yoksa ölürüz. Mesela ben öleceğim gibi.
Oğlum diğerleri nereye gitti? Allah'ını seversiniz ya. Abi git. Allah geliyor. Tok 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 tok. Allah öleceğim. Koş. Oğlum. Abi ona fokuslan, diğerine fokuslan, diğerine fokuslan. Tamam. Tamam, diğerine fokuslandı. Ben şu şuraya gireyim. Bu nasıl ev lan? Ya şuna. Bu ev nasıl? Aha, birini öldürdü. Orada biri vardı, onu öldürdü. Şunu, şunu alayım. Tamam tamam. Tamam, şu an nerede olduğunu bilmiyorum ama tamam, çık çık meydana çık. Çık, kazandık. Kazandık. Aa, ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Victory. O ne oğlum? Evet. Yani <laughs> kolay. Yani bence şey kötü. Çünkü yani işte belli oluyor. Hiçbir şey de yapılmıyor buradan herhalde. Aynen. Siz watching, bakalım. Kim olacak? Ha, iki bacon'dan biri oldu. Hadi bakalım. Ha, o X X değişik isimli olan. Hmm. Hmm. Böyle ölmüş var mıdır ya? Gösteremedim. Çok korktum, videoyu durdurdum yanlışlıkla. O zaman diğer tura turu bekleyelim. Adama bak. Balyoz ya. Hakaret anlamında değil ha, vurma anlamında. Bir vuruyor. Hani öyle bir güçlendirmişler ki karakteri. Hadi bakalım. Bir kişi hayatta kalmış. O da önceki boss. Hadi bakalım. Şimdi kim olacak? Hadi ben olayım, ben olayım. Hadi yüzde yirmi bir şansım yüzde yirmi bir. Hadi ben olayım. Hadi. Geçme beni, geçme, geçme, geçme. Tamam, bu oldu.
Three, two, one, go!
Koş. Çok yavaşım lan. Nasıl bir mantık bu? Tamam, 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 tamam.
Ya şuraya saklansam beni görebilir mi acaba? Hop. Bu arada adam yıkıyor her yeri. La buraya mı geliyor? Vallahi buraya geliyor. Bence ben iyi yer buldum da şuradan iyiyim. Hop. Çünkü zayıflamıştım biraz. Tamam. Hadi. Adam şu an bakmıyor. Hı. Aa geliyor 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 geliyor. Gördü mü lan acaba? Gör, görmedi görmedi. Çok çok iyi. Abi sen. Ya abi böyle bir şey yok ya. Vallahi ben ne güzel saklanmıştım. Adam geldi. Beni gösterdi, vurdu gitti. Yani hadi diğer tura bekleyelim. Arkadaşlar ben seçildim, ben seçildim. Vallahi ben seçildim. Arkadaşım da geldi oyuna, vallahi ben seçildim. Punch tamam. Buna yemek fırlatıyorum, tamam. Tamam bu, bu, bu bomba yemeğiymiş. Hadi bakalım. Üç kişi. Buraları bir yıkalım. Aha Utku. Gel buraya. Gel buraya. Tamamdır. Utku gitti. Aha. Orada. Allah orada. Şöyle. Aa. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Nerede? Burada mı? Yık şuraları. Burada olabilir. Yık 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 yık. Tamam, burada değil. Burada mı? Değil. Aa, nerede nerede nerede?
Victory. Tamam. Büyük ihtimalle oyundan çıktı. Büyük ihtimalle oyundan çıktı. Bir tur daha atıp bırakacağız. Oyun başladı. Hemen şuradan görür mü acaba bunu? Ne diyorsunuz? Bir deneyelim. Bunun için çok kilo da gerek. Bak görüyor. Bak. Hadi. Görecek mi lan acaba? Görmüyor oğlum şu an. Kabak gibi açıktayım aslında. Oo, vallahi vallahi görmüyorum. Vallahi görmüyorum. Bitirir miyim ya ben böyle? Oo. Gel. Oh, dur, dur. Yazım gözükecek, yazım gözükecek, yazım gözükecek. Hayır, yazı git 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 git. Git. Tamam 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 tamam. Bu videodan sonra bir tane de ee, FIFA videosu atacağım. Mikrofon olayını falan ayarladım. Bu videoyu ondan sonra yüklerim büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Oo, vallahi görmüyor. Vallahi bak incecik kaldım. Vallahi incecik kaldım. Bu hala görmüyor. Bir de incecik kalınca daha iyi oluyor. Sıfır görüyor yani. Çık abi. Çık. Bakın ne kadar hızlıysa. Çık abi. Victory. Victory. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay. Ya da görüşürüz. <laughs>